Arkadaşlar genelde nohuttu, bakliyattu bu tür yemeklerde un kullanılıyor. Bunların kabukları kalın olduğundan dolayı nişastalarını çok geç dışarı veriyorlar. Hem nişastayı nasıl attıracağız hem de doğru nohut nasıl yapılır, nasıl haşlanır onu göstereceğim. Yemeğimizi yapmaya başlayalım. Nohutu ıslayarak başlayacağız. Bu tür bakliyatları fazla ıslayın. Artanını difrize koyun. Daha sonra lazım olduğunda istediğiniz yemeği yapabilirsiniz. Hemen şöyle nohutumuzu kontrol edelim. İçinde taş yok. Nohutumuzu önce bir yıkayacağız. Yıkadık. Şöyle 1,5 çay kaşığı civarında tuz atacağız. Benim önerim kaya tuzundan yana. Kaya tuzu nohutu haşat ediyor. Sebebi ise işlenmemiş olduğundan dolayı. Normal tuzlar işlenmiş olduğundan dolayı nohuta fazla etki göstermiyor. Suyumuz ılık olacak ve bol su olacak. Gördüğünüz gibi abartılı bir şekilde su doldurdum. Nohutlarımız içinde büyüdü. Bunları daha ben fındık gibi yapacağım. Öyle büyüyecek ki inanmayacağınız. Muhteşem bir şey çıkacak ortaya. Bu ilk suyu. Bu suyu süzeceğiz. Suyunu süzdüm. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Tekrar su doldurdum. Bununla ilgili çok önemli detaylar var. Detaylardan bir tanesini hemen söyleyeyim. Diyorlar ki usta sen bu haşladığın suyu niye kullanıyorsun? Gaz yapar. Arkadaşlar bunun içindeki bundan sonraki çıkacak olan gaz sağlıklı gaz. Katkı değil, insana rahatsızlık veren değil. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kapağımızı kapatıyoruz. Ara ara kontrol ediyoruz ki taşmasın diye. Hemen nohutumuzun kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Üstüne çıkan köpüğü alın. Köpük nohutun içerisinde ne kadar işe yaramaz malzeme varsa onu alır. Bir türlü yemeğin temizleyicisi sayılır. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte birbirine sürtünmeden, birbirine vurmadan yavaş yavaş haşlanmasını bekliyoruz. Önce şöyle nohutumuzun kapağını bir açalım. Bir tane dahi kabuk atma yok. Şöyle bir tanesini göstereceğim. Bastığımız zaman nohutumuz hamur gibi içinde ezilecek. Yapmamız gereken en önemli şey ne? Kapağını kapatacağız. Buharın dışına değil içine doğru girmesini sağlayacağız. Dışarı doğru attığı buharı nohut kendi içine çekecek. Çektikçe nişastasını salacak. Hem koyu bir kıvama gelecek hem nohutlar büyüyecek. Bu yemeği yaparken kesinlikle acele etmeyeceğiz. Eğer buharı dışarıya atarsa nohutumuz ne olur? Kurumuş ağaca döner. İstediğimiz lezzeti elde edemeyiz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi soğutmaya alıyoruz. Kapağını açıyoruz. Nohutumuzu biz oda sıcaklığında beklettik. Şöyle bir gösterelim. Ortalama 1 saat 2 saat kadar görüyor musunuz? Birbirine kilitlenmeye başladı. Jöle kıvamını almaya başladı.
Suyu içine çekiyor, nişastasını dışarıya salıyor. Benim anlatmaya çalıştığım bu olay, nişastasını dışarı attırdığınız zaman size sonunda özlü, efsane bir yemek çıkar. Şimdi tekrar bunu ne yapacağım? Usta çok mücadele veriyor diyebilirsiniz ama olması gereken bu. Bunu bu şekilde dinlendirmeye devam edeceğim. Hiç acele etmeyeceğim. Normal dolaba atacağım. Orada bekleteceğim. Size daha önce bahsetmiştim, görüyor musunuz? Kalıp halinde oldu. Bu nohut yemeğini yaparken normalde un kullanılır. Una gerek kalmaz. Neden kalmaz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Nişastasını salar. İstediğimiz yoğunluğu elde ederiz. Nohutumuzu gösterdik. Hemen şöyle bir kenara alalım. Malzemesini doğrayalım. Bu yemekte soğanlarımız fazla ince olmayacak. Kendini biraz gösterecek. Normalde arpacık soğan kullanılır. Evde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Arpacık soğana da çok gerek kalmaz. Yazdan difrize biber koyduysanız dondan kullanabilirsiniz. Elinizde hangi çeşit biber varsa onu bu yemekte kullanabilirsiniz. Etimiz çok iyi dinlenmiş et olacak gördüğünüz gibi. Bu et arkadaşlar kuzudan önce pişer. Lokum gibi. İyi dinlenmiş bir et. Eti ne kadar ince doğrarsak yemeğin içinde o kadar fazla görünür. Hem de daha çabuk pişer. Elinizde dana butu yoksa tavuktan da yapabilirsiniz. Bunların 5 kişilik malzeme listesini mutlaka yazıyorum. Kaç gram et konması gerekiyor, kaç gram malzeme konması gerekiyor. Bunlar açıklamalar bölümünde yazıyor. Etimiz de hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle az bir sıvı yağ ilave edeceğiz. Yağı daha sonra ihtiyaca göre koyacağız. Daha önce söylediğim gibi kesinlikle etimiz dinlenmiş olacak. Etimizi tavamıza döküyoruz. Tabi bazı püf noktalar var. Bunlar önemli noktalar. Et difrizde, dolapta ne yapar? Kendini kasar. Dolaptan çıkartacağız, bir ortam sıcaklığında şöyle 5 dakika bekleteceğiz. Kendini bırakması için. Eğer etiniz pişmiyorsa bu haldeyken ne yaparsınız? Kavurduktan sonra aşama aşama onu da göstereceğim. Pişmeyen et nasıl pişirilir? Etimiz dinlenmiş bir et. Bu eti kavurduğun gibi pişer. Ama sizin etiniz eğer dana butun iyi bir yer değilse, dinlenmemiş et ise ne yapacağınız? Hemen bir su bardağı su vereceğiniz. Kaynayan su.
Kapağı kapatıp altını kısacağınız, etin pişmesini bekleyeceğiniz. Ondan sonra benim yapmak istediğim işlemin tamamını devam edeceksiniz. Dibinde sadece attığımız yağ ve etin yağı kaldı. İşte etiniz pişmediyse tekrar bir su daha ilave edebilirsiniz. Soğanını ilave ediyoruz. Bunda arpacık soğan olması gerekiyor. Ama arpacık soğana gerek yok. Evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Soğanlarımızı hafiften bir karamelize yapacağız. Soğanımız kavruldu. Biber kapyayla yeşil biberi boşalttık içine. Bunun orijinalinde un var. Eğer nohutunuz gerektiği gibi mayalanmadıysa, gerektiği gibi nişastasını bırakmadıysa ne yapacağız? Bir tatlı kaşığı un ilave edeceğiz. Unumuzu ilave ettik. Hemen bir su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Üzerine nohutlarımızı ilave ediyoruz. Yemek yapmanın ne kadar basit olduğunu ben size şimdi göstereceğim. Sonunda size buradan efsane güzel bir yemek çıkacak. Hemen tuzunu atıyoruz. Karabiber, pul biber, az bir de kimyon atıyoruz. Kimyonu kesinlikle tavsiye ederim. Yemeğimiz hazır. Şimdi bunu dinlenmeye alıyoruz. Tam istediğim lezzeti, istediğim kıvamı buldum. İstediğim rengi buldum. Şöyle biraz da suyundan koyalım. Özellikle suyunun şu rengini göstermek istiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte rengi bu olacak. İyi bir yahni olsun diyorsan. Şöyle bir çevirelim yemeğimizi. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Nokta da olsa bir yorum yapalım. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.